Ayette hadi buyurun Allah hakkıyla iman edin ve Resulullah'la cihat zamanıdır cihad edin. Bu ne büyük şeref. Sahabe gözyaşı içinde ağlardı. Bedir geçti bana nasip olmadı ama ya Resulallah öyle göstereceğim ki sana Allah yolunda nasıl mücadele edilir. Kimi gelir şehitlik nasip olmadı bana Bedir'de ama bana bir fırsat daha geldi, nasıl bir şehit olur göstereceğim. Sahabe bu iştiyakta, bu aşkta, bu şevkte, bu hadi ya Resulullah'la birlikte cihada gitmek kime nasip olur ya? Hadi buyur. Peki onlar ne yapar o zaman? İste'zeneke ulut tavli minhum. İmkan sahibi, varlık sahibi, zengin sahipleri mesela izin istemeye gelirler. İzin isteyecekler o savaşa katılmamak için. İzin isteyecekler cihada gitmemek için.